İnfertilite de en önemli problemlerden bir tanesi erkek infertilitesi. Erkek infertilitesinde belirteç sperm sayısıyla oluşmakta. beş milyon ve altındaki sperm sayısına sahip olan hastalar için mutlak suretle yardımcı üreme tekniklerinden faydalanılmakta. beş ila on milyon arasında sperme sahip olan hastalar aşılama ve biraz daha yüksek sperme sahip olan hastalar için ise aşılama ve beraberinde gebelik elde edilemezse son çare yardımcı üreme tekniklerinden faydalanılabilmekte. beş milyonun altında sperme sahip olan hastalarda kullanılan yöntemler genellikle mikroenjeksiyon şeklinde olmakta. Mikroenjeksiyon nedir? Mikroenjeksiyon yumurta ile spermin laboratuvar ortamında bir araya getirilmesi işlemidir. Böylelikle elde edilecek embriyo sayısının maksimuma çıkarılması amaçlanmaktadır. Mikroenjeksiyon işlemi yapılırken seçim kriterleri spermin morfolojisine göre belirlenmekte. Spermin şekil, bozukluğu olup olmadığı, hareketlilikleri, kuyruk anomalilerine sahip olup olmadığı, akrozomal problemlerin olup olmadıkları değerlendirilerek bunların içerisinde en iyi ve en güzel kriterlere sahip olanlar yumurta içerisine yerleştirilmekte. Fakat az evvel de bahsettiğim gibi sperm sayısı normal veya normale yakın olan hasta grupları içinde değerlendirilecek bir diğer yöntem tüp bebek. Burada yapılan işlemde klasik I V F demiş olduğumuz bu yöntemde yumurta ile sperm herhangi bir şekilde bir diğer kişinin laboratuvar desteği olmaksızın, yani mikroskopik döllenme sağlanmadan laboratuvarda bir araya getirilmekte, spermin kendiliğinden yumurtayı döllemesi beklenilmekte, yirmi dört saat sonra da döllenmelerin olup olmadığı kontrol edilmekte. Bu kriterlerden hangisine sahip olup olmadığı, laboratuvarın o anki yoğunluğu, hastaya ait özellikler kullanılacak metodu belirleyen parametreler arasında sayılabilmekte. Mutlak suretle amaç maksimum döllenme oranı, maksimum embriyo kalitesini sağlamak olduğu nedeniyle yapılabilecek en iyi tedavi seçeneği hastaya özel belirlenmekte.